Ayşegül abla. Nemenem mi bu?
Ne mi bu?
Nemenem.
Ne menem bu?
Keşke pizza söyleseydik.
Nasıl ya? Bu bir kere dünyanın en güzel yemeğidir.
Görüntüsünü hiç sevmiyorum ama.
Ay pardon. Ben seni unutmuşum paşazade olduğunu.
Tamam tamam. Ne yapalım? Artık yeriz bunu.
Yazık yazık. Bir kere bu bizim milli yemeğimizdir. Sen babandan da bir şey öğrenmedin mi ya? Al ekmeği. Al al al. Ha, kopar köşesini. Şöyle bir köşe yap bakayım. Ha, ben şimdi.
Geçmiş olsun Poyraz.
Teşekkürler Songül Hanım, sağ olun.
Canım biraz gelebilir misin?
Şimdi olmaz, biraz işimiz var.
Aslında konuşsak iyi olur, biraz önemli.
İyi tamam hadi.
Kapıyı kapatın.
Baba madem biliyoruz kimin yaptığını, bunun bir karşılığı olmayacak mı?
Elbette olacak. Ama adımlarımızı dikkatli atmamız lazım. Bu Zafer denen adam tehlikeli, acımasız, kurnaz.
Senden akıllı değil ya baba.
Orasını göreceğiz. Yalnız bu konuştuklarımız sadece burada aramızda kalacak. Buradakiler bilecek.
Baba, Sadrettin.
Hayır, o bilmeyecek. Ayrıca gözünüz üstünde olsun. Bu herif bir haltlar çeviriyor. Şimdi bu gece çıkın. Zafer denen herif bu uyuşturucu işini nerede, nasıl yapıyor öğrenin. Her deliğe girin. İlla ki bir iz bulacaksınız.
Benim tanıdığım bir iki tane kulağa delik torbacı var. İsterseniz sorarım, soruştururum, öğrenirim bir şeyler.
Heh.
Biz de çıkar bakarız baba. İlla ki bir oltaya gelir.
Hadi, hadi bakalım. Hadi rastgele.
Sadrettin, sana çok acayip bir şey söyleyeceğim.
Söyle neymiş o?
Bu Poyraz nasıl çıkmış biliyor musun?
E işte arkadaşı varmış o akşam yanında. İspat etmiş çıkmış.
Evet, tamam ama hangi arkadaşı varmış?
Kızım nereden bileyim ben hangi arkadaşı? Allah Allah.
Ayşegül.
Ne Ayşegül'ü?
Sadrettin bizim Ayşegül. Ay kaç tane Ayşegül var ya?
<laughs> Ya bırak saçma sapan konuşma Songül.
Ben ciddiyim.
Ne diyorsun sen be?
Ne oldu Paşazade? Sevdin galiba.
Evet Ayşegül abla, acayip yapmışsın. Ben daha önce böylesini yememiştim. Pizzaya beş basar bu beş.
Oh. Ben nemenemi çok iyi yaparım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Babam gelince film izler miyiz?
İzleriz tabii ama filmi ben seçeceğim çünkü senin film zevkine hiç güvenmiyorum.
Tamam tamam. Ama öyle Kung Fu Panda falan istemem ben. Babam geldi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.